Al bu senin. Anlaştık mı? Buna iyi oyna, herkesi herkese öğret, onlarla beraber oynayın. Anlaştık mı? Bunlar sizin. Adın ne? Eylül. Eylül. İyi misin? Bu da senin. İsim neydi?
Hamza Başkanımız gerçekten bu süreçte toplum olarak, çocuklarımız olarak çok güzel bir destek verdi. Bizi çok mutlu etti. Ee, iyi ki varlar. Ee, iyi ki e, toplum olarak birbirimize dayanışmadayız.
Baban orada hizmetini veriyor. Halka hizmet veriyor. Büyük görev yapıyor orada. Biz de baba adına bugün seni bir ziyaret edelim dedik. Peki hadi bakalım. Hadi kendine iyi bak. Evet, biz de böyle bir zamanda unutmayalım dedik sizleri. Çocukları unutmayalım dedik.
Bize zaman ayırdığınız için, bizim çocuklarımızı unutmadığınız için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi ki varsınız.